Bak bu ana şahit olacaksın. O sesin nasıl çıktığını izle şimdi bak. Bak böyle yaptım ya, bak izle, böyle yaptın ya. Şimdi bak içinde hepsi ya, şimdi ucuyu büktün.
Ha.
Buraya sokuyorsun. Bak buraya böyle böyle.
Ya.
Lan bunu çıkart. Bak şurası tam altını büküyorsun.
<laughs>
Sonra onu da öbür tarafa.
Ya Allah belanı versin ya.
Oh. Sonra bak o kadar çok yapıyorum ki bak çöpe bakar mısın?
Peçetenin ucuna bakabilir miyim? Sümüğü görmek istiyorum. Oha.
Neye bakacaksın? <laughs> Neye bakacaksın?
Peçetenin ucuna bakmak istiyorum. O sümüğü görmek istiyorum da.
Benim burnumda sümük olmaz kardeşim.
Ha ha. Orada kara delik var.
Bak bıyıklarım çıkıyor.
Tabii ki. Bak şimdi sana tekrar çubuk nasıl yeni onu söyleyeceğim.
Yalıyoruz.
Alıyorsun. Böyle her yerini yalıyorsun.
Yalıyoruz.
Hmm,
Oh oh oh.
Sonra ıslanıyor. Bunu da yiyoruz.
Ha.